Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için hem göze hem de mideye hitap eden kıyır kıyır nefis bir elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için dört adet yeşil elma kullanıyorum. Elmaları güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını ince bir şekilde soyuyorum. Elmaların kabuklarını soyduktan sonra ortasındaki çekirdekli kısımları da ayıklıyorum. Elmalarımın tamamını ayıkladım ve hazırladım. Hemen rendeliyorum. Elmaların kararmaması için rendeledikten sonra hemen tavaya alıyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Şekerin tamamını aktardıktan sonra güzelce karıştırıyorum ve elmalarımı pişiriyorum. Pişirme esnasında ilk olarak elmalar suyunu salacak. Daha sonra suyunun çekilmesini bekleyeceğiz. Elmalar suyunu çektikten sonra en son içerisine toz tarçın ve ceviz ekleyeceğiz. Tarifime ilk olarak kurabiyemin iç malzemesini pişirmekle başladım çünkü soğumasını bekleyeceğiz. İç harcımız soğurken diğer yandan hemen kurabiyemizin hamurunu hazırlayacağız.
Arada bir karıştırarak elmalarımı güzelce pişirdim. Suyunu çektikten sonra içerisine yaklaşık bir su bardağına yakın ceviz ekliyorum. Son olarak da bir çay kaşığı dolusu toz tarçın ekliyorum. Güzelce karıştırarak biraz daha kavuruyorum. Yeteri kadar kavurduğum iç harcım artık hazır. Soğuması için ayrı bir tabağa alıyorum. İç harcım soğurken diğer yandan hemen hamurumu hazırlıyorum. Yoğurma kabına ilk olarak yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Kullandığınız tereyağının oda sıcaklığında olması çok önemli. Böylelikle hamurunuz kolaylıkla toparlanacak ve çok fazla yoğurmanıza gerek kalmayacak. Sonrasında içerisine bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırarak krema kıvamına getiriyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine bir adet yumurta ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu malzemeleri de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi kuru malzemelerimi ekleyeceğim. İlk olarak bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için de bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyorum. Bir paket vanilyayı da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son unumu ekleyerek güzel bir hamur hazırlayacağım. Kullandığınız yumurtanın ebatı dahi un miktarını etkileyecektir. O yüzden sizlere tavsiyem lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Ben tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unun bir kısmını ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğurarak kurabiyelerime son şeklimi vereceğim. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Hamurum güzelce toparlanmaya başladı. Bu aşamada spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Hazırladığınız hamurun kıvamı çok önemli. Şayet yumuşak bir hamur hazırlamanız halinde pişme esnasında yayılır ve şekli bozulur. Çok sert bir hamur hazırlamanız halinde de kurabiyelerinize hem şekil verirken zorlanırsınız hem de piştikten sonra sert olacaktır. O yüzden kıvamını iyi ayarlayın lütfen. Yeteri kadar yoğurduğum hamurum artık hazır. Sizlere kıvamını da gösterdim. Şimdi hazırladığım hamuru iki yağlı kağıdın arasında açacağım. Bu arada bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Fırının en az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Şayet kurabiyelerinizi soğuk fırına koyarsanız fırın ısınana kadar hamurunuz yayılır ve şekli bozulur. Şimdi hamurumu iki yağlı kağıdın arasına koydum ve merdane yardımıyla açıyorum, inceltiyorum. Her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Hamurumu yeteri kadar açarak hazırladıktan sonra üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıyorum. Hamurumu kesmek için şekilli bir kopat kullanıyorum. Şayet evinizde bu şekilde bir kalıp yoksa bardakla da kesebilirsiniz. Şimdi bu kestiğim hamurları fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı şekilde diziyorum. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Sizler de lütfen tarifimi uyguladığınızda verdiğim ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Böylelikle güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Kestiğim hamurları fırın kağıdı serdiğim tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerine hazırladığım ve soğuttuğum iç harcımı bolca koyuyorum.
İç harcımın tamamını hamurların üzerine bolca koydum ve hazırladım. Şimdi kalan hamurumu tekrar yağlı kağıdın arasına koyuyorum ve merdane yardımıyla açarak inceltiyorum. Hamuru yeteri kadar açarak incelttikten sonra rulet yardımıyla kesiyorum. Hamuru ilk olarak ince uzun şerit halinde kestim. Şimdi birer parmak uzunluğunda kesme işlemine devam ediyorum. Ve de bu kestiğim şerit hamurları iç harcımın üzerine koyuyorum. Böylelikle kurabiyelerimize kafes şeklini veriyoruz. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimizin yapımı oldukça basit, çok fazla uğraşı gerektirmiyor. Üstelik hamurunun kıyırlığına ve lezzetine eminim sizler de bayılacaksınız. Kurabiyelerimin tamamını hazırlayarak tepsiye dizdim ve şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. yirmi dakikanın sonunda üzerleri pembeleşen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum. Çok fazla bekletmenize gerek yok. Kurabiyelerimizi fırından çıkarttıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. İyice soğuduktan sonra üzerlerine bolca pudra şekeri serpiyoruz. Kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiyelerim artık servis için hazır. Hemen sunum tahtasına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi kurabiye elde ettik. Muhteşem güzelliği ve harika lezzetiyle kurabiyelerim artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada kurabiyelerimiz tazeliğini uzun süre muhafaza ediyor. Dilerseniz bolca yaparak evinizde her zaman bulundurabilirsiniz.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.